Sizce uzayda yaşam mümkün mü? Ya da şöyle söyleyeyim, mesela uzayda yaşamak ister misiniz? Siz de gezer avcı gibi çıkmak ister misiniz? Malum yani orada hava yok, işsiz kalabilirsiniz.
Ya, tabii.
Metalürji olsaydınız kalmazdınız değil mi?
Yani oradaki madenler değil mi?
Hmm.
Uzay, Ay'daki e, ya da Mars'taki insanlık bu e, yaşamı kuracak bir şekilde.
Mesela.
Ama ihtiyacımız olan her şey ve şu anki nüfusu da karşılayacak şekilde dünya üzerinde aslında mevcut. Dünyayı nüfusunun çok daha ötesinde bir hoyratlıkla kullandığımız için sekiz milyar insan evet biraz kalabalık gibi görünse de aslında şu anda biz otuz iki milyar varmış gibi üretip israf ediyoruz.
Peki her krizi teğet geçtiği gibi bu iklim krizi de bizi teğet geçer mi? Geçer değil, ne olur.
Ee, yani e, kötü senaryoların gerçekleşmemesi için bir takım tedbirler alınabilir. Ama biz şu ana kadar atmosfere bir miktar karbondioksiti yolladık ya da su buharını yolladık, metanı yolladık.
Az önce ben de yolladım hocam, ben de yolladım, nefes verdim ya. Of!
Ee, karbon monoksit değil de karbondioksit diyelim.
Tabii bu evren bir tane mi? Hayır, evrenler söz konusu. Yani bir tane evren yok. Biz bu evrenlerden sadece bir tanesiyiz. Çünkü kendi evrenimizi keşfedecek bir zaman kadar da yaşayamıyoruz ve bilimin gelişmesi de bu keşifleri geliştirebilecek düzeyde hızlı değil.
Hocam bilim beni çok üzüyor ya. Çok yoruluyorum bilim ya.
Niye üzüldünüz?
Çok yoruluyorum bilimden.
Yani uçuyoruz işte, ne kadar güzel.
Sizce dünya dışında yaşam formu var mı?
Var.
Bu kadar net cevap beklemiyorum.